Selamlar dostlar. Bugün sizlerle günün ikinci videosu ve karşınızdayım. Arkadaşlar bugün Roblox'ta son zamanlarda aşırı derecede popüler olan bir oyun oynayacağız. Arkadaşlar oyunumuz bu. Toilet Tower Defense. Arkadaşlar Skibidi Toilet serisini çoğunuz biliyordur. O seriden alınan bir şey arkadaşlar ve arkadaşlar oyun şu an yüz yirmi altı bin oynanıyor. Bu... Yani arkadaşlar oyunu biliyorum az çok ama beraber bakacağız şimdi. Girelim hemen oyunumuza, açılsın. Arkadaşlar bu tarz videoların devamı için kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hedefimiz iki yüz elli abone inşallah. Unuttum. <laughs> Neyse. Evet bu arkadaşlar girsin, ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar girdi şu an. Ve e, yeni update'i gösteriyor. Update altmış yedi, oha. Boss Toilet e, dört nokta sıfır e, falan filan bir şeyler gelmiş, neyse işte. Evet, e, şu an altta birliklerim var ve oyun pek yüklenmedi şu an arkadaşlar. Oyun birazcık daha yüklensin. Hadi. Aa, dur, trade attı, hadi. Ne? Dur, bu ne, Speakerman'miş. Koyayım abi. Oy. Evet şu an epic ve rare bir şeyler veriyor bana da. Neyse, reddetti. Tamam. Evet benim şu an sadece bunun var arkadaşlar, Speakerman. Ve tek başımayım. Oyun birkaç kişiyle de oynanıyor. beş kişiyle de oynanıyor. Ben tek başıma gireceğim. İnşallah. Yani büyük ihtimal çok zor olacak arkadaşlar. Biliyorum ama tek başımayım işte. Ee, yapabildiğim kadar bir şeyler yapmaya çalışacağım. Tabii ki de easy. Easy bile yapabileceğimden emin değilim arkadaşlar. Nightmare falan da varmış. Oha. Bunu kazanırsak elli para verecekmiş bize arkadaşlar. yüz parayla şu alttaki Speakerman'i koyabiliyoruz. Ha, şuraya bir tane koyayım. Ha, dur, şuradaki dönüm noktasına koysam daha iyi olabilir. Şuraya koydum. Geliyorlar. Şuraya bir tane daha koymam lazım. Bu da arkadaşlar kalanları öldürecek. Tamam şu an gidebiliyoruz. Allah, şurada bir tane şey kaldı. Bir tane de şuraya koyayım. Tamam şu an iyiyiz. Daha güçlü bir tane de tuvalet gelmediği sürece arkadaşlar kazanmaları imkansız. Geçemezler buradan. Geçtim, tamam, ikinci dalga şu an. Auto skip varmış ama yapmayacağım. Sıkıntıya girebiliriz. Bunları update de edebiliyoruz galiba. Evet, yüz elli lira. Ha, bir tanesini yaptım. Aa, alanı genişledi. Artık bunları tek atarak kesebiliyor arkadaşlar. Buna gerek kalmadı. Ben bütün paramı buna basmayacağım. Çünkü eminim ki pişman olacağım.
Bir dakika, bunun hasarı ne kadar şu an? Damage'i elli şu an. Tamam. Arkadaşlar yalnız şaka maka oyun bayağı güzelmiş bu arada. Şimdi de efendim Tower Defense'ın arkadaşlar başka bir versiyonu. Bildiğiniz üzere. Tower Defense'ı da biliyorsunuzdur. Çok popüler bir oyun. Ben müziği kapatayım da ne olur ne olmaz şimdi. Tamam. Atladım. Abo. Bu sefer güçlü tuvaletler gelmeye başladı. Dur. Şunu mu update etsem yoksa bunu mu daha update? Bunu update edebiliyormuşum. Tamam, şunu da update ettim. Ya gerek kalmadı ya. Bu zaten kesebiliyor. Neyse, bir şey olmaz. Bu şu an burada tek kaldı galiba. Dur, bunu satayım arkadaşlar şimdilik. Satsam kaç gelecek? Oo, elli geldi. Tamam, fena değil. Para biriksin arkadaşlar. Bunu update edeceğim. Ya da şu an update etmeye gerek var mı? Şu an yok ya aslında. Tamam, şimdi dördüncü dalgadayız. Odası gibi açtım ya. Ama şunu update etmem gerek benim boyunca. Yoksa yetişemeyebilir. Tamam, max level oldu. Bundan sonra da şunu maxlayacağım. Şu an çok güçlü. Şu an gayet güçlüyüz arkadaşlar. Bunun hasarı yüze çıktı galiba. Evet, yüz bu şu an. Abo. Abo, spider tuvaletler gelmeye başladı. Şunu da update edemem. Tamam, şu an iki tane max level'imiz var burada. Tamam, spider'ı da tamam arkadaşlar, buna buna gerek bile kalmadı. Vay garibim benim. Yok, gerek kaldı bu arada. otuz iki bir kapat kapat abi kapat. Abi içimizden geçtiler. Hayır. Ha tamam tamam. Helal lan size. Toparladılar. Geçirmiyorlar. Çanakkale lan burası. <laughs> Ama yok, geçecekler. Hadi. Aslanım be. Helal lan sana. Abi. Bunun adını Rıfkı koyuyorum arkadaşlar. Bu bizim özel birliğimiz. Rıfkı helal lan sana. Arkadaşlar Rıfkı Çanakkale'de görev yapan en üst teğmenlerimizden bir tanesi. <laughs> Neyse tamam, dalga geçmeyek Çanakkale'yi. Abo abi bu sefer daha güçlüleri geliyor ama bizim şey bizimkiler Allah razı olsun hala şey yok ediyorlar. Oy, bin lira mı olmuş? Güzel. E, şu an gayet iyi gidiyoruz. Full spider'lar geliyor. Bir sonraki dalgada arkadaşlar daha güçlü şeyler gelebilir. Hazırlık yapmam lazım yani. Şuraya mı koysam acaba? Şuraya mı arkadaşlar? Şuraya koysam daha iyi olabilir belki. Ya da şuraya koyayım daha... Şuraya koyayım en iyisi. Şurası daha iyi olur gibi. Aa, polis tuvaletler geldi. Bunu da update edemem. Tamam, bunu da maxladım. İnşallah güzel bir yere koymuşumdur. Şuraya da mı koysam?
Şimdilik gerek yok arkadaşlar. Şu an gayet iyi ilerliyorlar. Tamam. Otoskip'i açtım hadi ya. Şuraya, ama şuraya bir tane daha koyayım arkadaşlar. Tamam. Aslında ya bunu keşke biraz daha şuraya koysaydım. Hiç hiç ihtiyacı olmazdı. Yani hiç çok boş oldu arkadaşlar bu şu an. Ama neyse, bir şey olmaz. Oyun şaka maka çok güzelmiş de abo. Abo Assassin Toilet. Ha tamam. Çok hızlı da. Tamam, burası yok ediyor onu. Bak buraya bir tane daha koymam çok iyi oldu arkadaşlar. Assassin Toilet'te tam geçecek gibi oluyor da Allah'tan geçmiyorlar. Ha, şuraya bir tane daha koysaydı, koymasaydım geçebilirlerdi. Dur, bu dalgada daha güçlü şeyler gelebilir arkadaşlar. O yüzden şuraya da bir tane koyacağım. Bunu da update et. Paramız bol sonuçta. Ama bu easy çok çok easy, çok easy ya. Tabii ne bekliyordum ki? Bir dakika, şu max değil mi? Evet. O D J tuvaletler geliyor. Benim bir tane daha koymam lazım. Bunları geçemeyiz yoksa. Çok güçlü ilerliyorlar. Bu D J tuvaletler bize sıkıntı çıkartabilir. Ama biz şu an hala çok güçlüyüz. Şuraya da bir tane daha koy, koyacağım. O kadar abartmaya gerek yok ama. Paramız bol sonuçta arkadaşlar. Ben de parayı değerlendiriyorum. Şu an geçmelerinin hiç imkanı yok arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, şunu bile geçemiyorlar. Rıfkı hiç işi yapmasına gerek kalmadı Rıfkı'nın. Abi bu oyun çok güzelmiş. Ben bayağı çekeceğim bu oyunu bu arada. Uzun süre. yedi dakika olmuş şu an. Şu an on üçüncü dalgadayız. Kaçıncı dalgada bitiyor acaba ya? yirmide mi? yirmide bitse iyi olur aslında. Sıkılmaya başladım. Evet arkadaşlar, yeni bir tane birlik gelene kadar o normal tuvaletler gibi. Ben videoyu durduruyorum. Zaten sıkılırsınız. Hep aynı şeyler arkadaşlar. Ben yeni bir şey olana kadar bay bay arkadaşlar. Yeni bir şey olunca geliyorum. Arkadaşlar sanırım nane yemeye başladık. Bin canlı spider tuvaletler geliyor şu an. Zor zoruna bunları da geçiyoruz da. Geçer. Tamam ya, aslında geçeriz geçeriz, bir şey yok. Yeni dalga geldi. Bu dalgada ıı, sıkıntı yaşayabiliriz. Ben bir tane daha koyacağım. Nereye koysam? Şuraya koysam alanımı çok büyütünce inşallah arkadaşlar sıkıntı çıkar çıkmaz. Ee, heh, tamam şimdi koydum. Tamam, alanı yetti zar zor. Yetmedi abi. Boşa gitti para. Aman bir şey olmaz ya. Abi hayır, geçmiş ver. Yeni fark ettim.
Şuraya da koy. Abi alanımızı büyütmemiz lazım şu an. Şu an çok sıkıntıdayız. Assassin tuvaletler çok sıkıntı. Şuraya da koy bir tane. Paramız bol arkadaşlar. Sıkıntı yok. Şuraya iki tane koysam da gelen, gelenlerin canını azaltsalar mı? Yok, gerek yok arkadaşlar. Şimdi her yeri güçlendireceğim diye paramı, parayı da bitirmiyorum. <gasps> Abi vaş tuvalet geldi. Abi büyüt büyüt alanı büyüt. Alanı kocaman yap. Abi vaş tuvalet, hadi içinden geçin vaş tuvaletin. Tamam, bu halleder vaş tuvaleti, tamam. Vaş tuvalet. Abi korktum bir anda. İnşallah bu abi ı, dalga yirmi sonudur. Abi daha büyük bir tane vaş tuvalet geliyor. Bu daha büyük, daha güçlü galiba. Hayır abi abi mahvolduk. Lan hani easy'ydi bu mod. Lan vaş tuvalet gidiyor. Şöyle birazcık canını azalttım burada. Şuraya da koy. Lan çok fazla koymuşum arkadaşlar. Boss tuvalet de geldi. Ha nani yedik. Ha, bu baş tuvaleti bunlar halleder arkadaşlar. Boss tuvaleti hiç yenecekmiş gibi gözükmüyorum. Gözükmüyoruz. Tamam, şunları sil hemen. Sil bu ikisini. Boss tuvalete yardım etmemiz lazım. Arkadaşlar arkadan silip öne koyacağım hemen. Sil bunları. Sil sil her şeyi sil. Sil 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 arkadan sil. Öbürünü de silmem Rıfkı'yı. Abi tek başıma çok zor. Sil sil şunları da sil.
Abi gittik bu arada. Oyun dondu. Dur. Burası güzel bir fırsat gibi. Sil şunları. Sil bir tane. Lan koy. Yok arkadaşlar, uğraşamam. Abi ne olur iç tamamen yok etme. Lütfen bitirme burayı. Bitirirsen bütün emeklerim boşa gider. Bitirmedi. Güzel. <sighs> Ya şimdi lobiye gideceğim bir arkadaşlar. O, o kadar boşa uğraşmışım bu arada ya. Neyse, on üç dakika olmuş şu an. Şimdi ben yeni yeni ünitler almak istiyorum. Bende sadece bu var. Nereden alacağım abi? Aa, şuradan alabilirim. Abi bir tanesi için yüz lira istiyor. Benim elli liram var. Bir kez daha geçmemiz gerekiyor da dur. Birilerine trade atacağım belki. Kabul ederler. Bir şey ver koy ne olur. Oh, <gasps> Legendary. Ne olur ver. Allah rızası için ver. Veriyor vallahi veriyor. Hadi ne olur. Trolleme, trolleme de ver şunu hadi. Biliyordum ya. Hadi ver. Ay. Abi ya arkadaşlar yok. Benim bir kez daha bir şey tamamlamam gerekiyor. Ben bir tane daha bir şey tamamlayayım, hemen geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi dört kişi birden girdik. dört kişi geldi. Ben girdim, sonra üç kişi daha geldi. dört kişi ve giriyoruz. Çok daha kolay olacak yani bu sefer. Neyse attı şey yapacaklar. Ee, hadi bunu oynayalım. On, adamlar güçlü galiba.
Adamlar güçlü anlaşılan o yüzden. Oy. Bu ne lan? Ya abi güçlü ver ya. Ya bu kesin hepsine tek atacak. Yok tek atmıyor. O kadar övdüm lan seni, ayıp değil mi? Abi adam oyundan çıktı ama. Abi öf. Hay. Hemen böyle bir şey abi ya. Öf, baştan başlayacağım, yok. Evet arkadaşlar bu sefer iki kişi girdik. Başka biri daha geldi. Bu sefer Kova'ya oy ver tabii ki. Kolay. Ve geri gitmiş, tamam neyse bir şey olmaz. Tek başıma yaparım ben. Hah geldi. İnşallah sıkıntı olmaz. Hemen şuraya koyayım bir tane. Bir tane daha update et. Hadi lütfen güçlü bir veri, güçlü şeyler olsun. Abi git ya. Bunu da spikerin hani vermiş. Hı, sildi. Hadi ya güçlü bir şeyler koy. Abi bu B beşe şey kazanıyor ya. B beşçi. Ya da bir şey para biriktiriyor bilmiyorum. İnşallah para biriktiriyordur. Yok abi para falan biriktirmiyor ya bu. Abi şaka mısın sen ya? Adam beleşe bir şey para kazanmak için gelmiş bu arada server'a. Benim yanıma. Sadece bir tane şey, şey mi var diye sordum arkadaşlar. Ben bunu update edemem. Evet dedi galiba. Ama hiçbir işe de yaramıyor. Abi adamın koyduğu yere bakar mısın ya? Allah'ım sen şaka mısın be adam? Şunu da bir kez update edeyim.
Bütün işi ben yapıyorum bu arada şu an. Benim ünitlerimi kaldırsam bu adam hiçbir şey yapamaz. Ama neyse arkadaşlar, ben bu şeyi bitireyim, ondan sonra geleyim hemen. Arkadaşlar sonunda sabahtan beri şuna uğraşıyorum. Şükürler olsun ki yaptım. Evet, şimdi arkadaşlar şuradan açıyorum. E, Mythical çıkar, çıkmayacak biliyorum ama hiç değilse bari şu çıksın. Ya kesin arkadaşlar bu arada kesin şu kameraman kameraman woman çıkacak bu arada, kamera woman. Biliyorum ama bir şey olmaz, açalım arkadaşlar. <gasps> Sözüm için üzgünüm. Epic çıktı. Yay. dört milyon tane varmış. Arkadaşlar video çok uzun oldu ama bir kerecik daha giriyorum. Hemen bir kere gireceğim. Geliyor musunuz mu? Gel. Gel ya hadi. Gel gel. Gel gel. Geldi, tamam, başlatayım. Bir tane şunu deneyeceğim arkadaşlar. Video çok uzun oldu biliyorum ama denemek istiyorum. Yok, merak ettim. Şöyle kolay. Açalım hemen. Ama iki yüz liraymış bu, birazcık sıkıntı gibi. Ya da kazanma gibi bir amacım yok arkadaşlar. Sadece nasıl bir şey olduğuna bakacağım. Oha, alanı çok büyük lan bunun. Güçlüymüş bu arada. Da ben bunu max level yapacağım. üç yüz lira biriktireceğim o yüzden. Ya şu da beleşçi bu arada. Aa, o ne lan? Engineer mı o? Ha. Scientist falan gibi bir şeymiş. yüz para mı veriyor? Ben mi yanlış okudum? Ucu ucuna sanırım alacak. Yok, onu alamadı. Yani şuraya şunu koyalım. Tamam, şunu update et. Ondan sonrasında beş yüz, oha. Gerçi çok da pahalı değil. Bu arada gözü kırmızı oldu. Şimdi fark ettim. Alanı da büyümüş bayağı. Oğlum bayağı güçlü bu. Ama şunu bir kez update etmem gerekiyor. Bunları alamayacak. Aldı lan. Helal lan sana. Tamam, bunların hepsini alabilir güçte şu an. Ama beşinci dalga geç geldi. Nane yedik. Şunu büyüteyim. Bu Spider Turret'ler aşırı güçlü. Kardeşim sen de yardım et. Yok, kabul etmeyeceğim.
Ben şuraya da bir tane koyayım. Bu arada bu güçlü. Aslında bundan bir tane daha koysam daha mantıklıydı ya. Sat bunu abi. Şunu da sat. Şöyle yok. Şundan koy şuraya hemen. Oha! O ne koydu lan? Abi Titan kameraman koydu adam. Tamam, buna gerek kalmadı. Sat bunu. Baksana içinden, içlerinden geçiyor. bin beş yüz bu arada update. Oha! Speaker Titan da koydu. Ne oluyor lan? Ta arkadaşlar buraya geçemez bunlar da. Ben şunu update edeceğim. Şimdi ne oldu? Hala aynı galiba. Ben şu ortaya şunu koyacağım. Şöyle koyayım. Şöyle max level yap bunu da. Aa yok, bunlar max değilmiş. Bir tane daha koydu. T V man bu da. Oha. Şunu da şöyle max yapayım. Alanları fena büyük bu arada bunların. Tamam arkadaşlar, şu an buraya geçmenin imkanları yok keşke. Arkadaşlar bilseydim bu arada biraz daha büyük bir şey yapardım. Yani daha güçlü yapardım. Şunu update et. Evet, update etmiş. Bunu da update etmiş. Buraya bir daha. Abi keşke bilseydim oğlum. Ee, Nightmare falan açardım ya bilseydim. Oha, yirmi üç dakika olmuş. Neyse bir şey olmaz. Ay keşke bilseydim ya. Zor açardım. Ben auto skip'i de açayım ya. Zaten bunları geçmenin imkanları yok, imkanı yok. Şuraya da koyacağım. Bunda max'a gitsin tamam. Bunlar güçlüymüş ya. Bayağı dart falan atıyorlar. Baksana arkadaşlar, Titan'a, Titanlara gerek kalmadı. Bunu da bebek yapmış. Göğsündeki ışık mor oldu. O zaman arkadaşlar başka bir şey olmayana kadar ben gideyim. <coughs> Evet arkadaşlar, şimdi sabahtan beri bu oyundayım. Aslında bitirecektim videoyu yine ama az kaldı diye bir eve daha girdim. Bu arada arkadaşlar ben şu çıkarttığım şeyi bununla değiştirdim. Bu daha iyi sanırım. İyi gibi yani. Aa. Aa, görevler vermiş. Ben bu görevleri görmemiştim. Elmas veriyor, güzel. Elmaslarla ne yapılıyor bilmiyorum. Neyse açalım. Abi tekrardan inşallah güzel bir şey çıkar bu arada. O da var. Az önce benim çıkarttığım şey nerede? Benim az önce buradan çıkarttığım şey yok burada arkadaşlar. Allah Allah. Neyse bir şey olmaz.
Evet arkadaşlar, bugün de videomuz bu. Neyse. Bitirmeden önce son bir kez de şu, şuraya bakacağım. Elmaslarda şurada bir şeyler yapılıyordu galiba elmaslarda. Şurada. Aa, bu ne? Aa, görevler neyse. Ee, yetmiyor, yok. Elmaslar burada değilmiş arkadaşlar. Ha, şurada. O iki yüz elmas gerekiyormuş. Neyse o zaman evet arkadaşlar, bugünlük videomuz buraya kadardı. İzlediğiniz hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.